2007 yılında dünyaya gelen ve yerli Dolly olarak anılan Türkiye'nin ilk klon koyununun ismi nedir? A. Oyalı, B. Bahar, C. Efe.
Efe. Yani hep yerli Dolly, Dolly'yi hep duyduk da klon koyunları bir zamanlar çok meşhurdu. Ama Türkiye'nin hiçbir fikrim yok. Ama şöyle bir düşünecek olursam da Oyalı, Bahar, Efe. Oyalı hem sıcak hem de olmayacakmış gibi duruyor. Bahar.
Ne açıdan?
Yani isim olarak tamamen şimdi hiçbir şeyim yok. Böyle bir baktığım zaman hiçbir fikrim yok. Evet, Oyalı. Belki de Oyalı yani hani yünlerinden, şeylerinden ona da benzetmiş olabilirler. Ben hocama dönmek istiyorum.
Tamam.
Kalan iki şık arasında da artık bir bakalım. <chuckles> Evet, orada boğuşurum artık.
Orada boğuşurum diyorsunuz. <laughs>
<chuckles> Evet, Tufan hocam.
Evet hocam.
Evet, Türk bilim adamlarının hakikaten büyük bir başarısıydı bu koyunu klonlamak. Tabii bu koyun olunca da yani dişi hayvana mecburen güzel bir isim bulmaları gerekiyordu. Bana kalsa Bahar da güzel bir isim ama Bahar'ı vermediler. Ben B şıkkını eliyorum.
Tamam. Çok teşekkürler hocam.
Teşekkürler hocam.
Çok sağ olun. Evet. Hocam Bahar'ı eledi. Geriye Oyalı ve Efe kaldı. Evet. Oyalı bende çok olabilir. Oyalı, Efe. Şimdi Efe'yi de düşününce keşke bir de cinsiyetini söyleselermiş. <chuckles> Evet.
Dolly neydi?
Dolly. Erkek miydi acaba? Şu an hatırlayamıyorum ama.
Dolly. Yani dişi gibi mi erkek gibi mi geliyor isim? Dolly.
Dişi. Dişi diye yani hatırlamaya çalışıyorum. 2007 yılına da şöyle ben çok kararsız kaldım. Ben A şıkkı Oyalı demek istiyorum.
Onaylıyor musunuz?
Evet, onaylıyorum.
Bakalım Oyalı size 50.000 lira kazandıracak mı? Bu arada cevap yanıncaya kadar basma şansınız da var.
Hı hı.
7.500 lirayla ayrılabilirsiniz.
Teşekkür ederim.
Derseniz ki hayır ben şansımı deneyeceğim. O halde bekleyeceğiz. Oyalı size 50.000 lira getirecek mi?
Ne kazandıracak? Bakalım. <chuckles>